Merhaba, benim adım Ayla ve bugün size hipertansiyona karşı mücadelede nihai çözümü açıklayacağım. Gerçek bir oyun değiştirici olan HealthyHeart Forte'nin gücünü keşfettiğinizde tam bir dönüşüme hazır olun. Kendinizi hipertansiyonun prangalarından kurtarmanın ne kadar harika olacağını hayal edin. Sağlığınız hakkında endişelenmeden, tatmin edici bir hayatın tadını çıkarırken yaşayacağınız güvenlik ve özgürlük hissini düşünün. Hipertansiyonun zorluklarıyla karşılaştığımda hayatım sarsıldı. Pahalı ilaçlardan diyetimdeki aşırı değişikliklere kadar hiçbir şey işe yaramıyor gibi görünüyordu. Hayal kırıklığı sürekliydi, ta ki HealthyHeart Forte ile tanışana kadar. İlk başta şüpheci olduğumu itiraf ediyorum. Daha önce pek çok şey denedim ama başarılı olamadım. Peki ya size şaşırtıcı sonuçlar getirebilecek kanıtlanmış bir çözümün olduğunu söylesem? Sizi hipertansiyon zincirlerinden kurtaracak, canlılık dolu yeni bir yaşam sağlayacak bir çözüm mü? HealthyHeart Forte'ne bir şans vermeye karar verdim ve bugün bu cesur kararınız için size teşekkür ediyorum. Sonuçlar tek kelimeyle şaşırtıcıydı. Birkaç gün içinde kan basıncım dengelenmeye başladı, bu da bana bir güvenlik ve rahatlama hissi verdi. Haftalar geçtikçe hipertansiyon belirtileri yavaş yavaş ortadan kalktı ve yeni bir yaşam enerjisi bedenimi ele geçirerek bana hayattan daha önce hiç olmadığı kadar keyif alma isteği verdi. Sabahları damarlarınızda atan bir canlılık ve enerji hissiyle uyandığınızı hiç hayal ettiniz mi? Sevdiğiniz tüm aktiviteleri, geleneksel ilaçların istenmeyen yan etkileri konusunda endişelenmeden yapabilmenin ne kadar harika olacağını hayal edin. HealthyHeart Forte tamamen doğal ve güvenli olup, sağlığınıza risk oluşturmadan gerçek sonuçlar sağlar. Yüksek tansiyonla mücadele ediyorsanız daha fazla zaman kaybetmeyin. Size yalvarıyorum, HealthyHeart Forte'ni deneyin. Kendi hayatımdaki dönüşüme tanık oldum ve eminim sizin için de aynısını yapabilir. Hastalığın geleceğinizi kontrol etmesine izin vermeyin. Unutmayın, sağlığınız sizin elinizde. HealthyHeart Forte ile uzun, canlı ve endişesiz bir yaşama doğru çok önemli bir adım atacaksınız. Çok geç olana kadar beklemeyin. Sağlığınıza ve refahınıza yatırım yapmak için bu eşsiz fırsattan yararlanın. Ama dikkat edin. Orijinalliği sağlamak ve maksimum fayda elde etmek için HealthyHeart Forte ürününü yalnızca resmi web sitesinden satın alın. Taklit ve sağlığınıza zarar verebilecek şüpheli ürünlerle risk almayın. Geçici çözümler arayarak daha fazla zaman kaybetmeyin. Bu eşsiz fırsatı değerlendirin ve sağlıklı ve tatmin edici bir hayata ilk adımı atın. Resmi web sitesine erişmek ve HealthyHeart Forte ürününüzü bugün güvence altına almak için aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Sağlığınız bu inanılmaz değişimi hak ediyor.